Hoş geldin abi.
1 Eylül itibariyle av yasağının bitmesiyle birlikte sabahın ilk ışıklarında hasat edilen balıklar Edirne'ye gelmeye başladı. Balık mahsullerinin balık tezgahlarında yerini almasıyla beraber balık pazarında da hareketlilik başladı.
Elinde mi? Dilim. Zamanında yani geçen sene nazaran palamut olmayacak. Onu biliyoruz. Ona nazaran hamsi, istavrit, çinekop gibi balıklar daha ön plana çıkacak. Özellikle hamsi ve istavritte öngörümüz çok yüksek. Geçen sene palamutu yüksekti. Bu sene de hamsi, istavrit de yüksek. Hatta beklentimizin bayağı altında kaldı. Ben istavriti 200 lira beklerdim. İstavrit 100 lira. Sardalya de 150 lira olur. Sardalya oldu 100 TL, 80 TL. Levreyi 300 TL beklerdim. Levrek 200 TL piyasasında. Fiyatlar gayet iyi durumda.
Vatandaş balık yiyebilecek.
Tabii şu an vatandaş balığı yiyebiliyor. Yani hiçbir de pahalı demediler çok şükür. Çok merak var. Bizim belli başlı kesim halkımız var. Onlar özellikle yani sabahın 8'inde geliyorlar. Bizi mutlu ediyorlar sabah saatlerinde geldikleri için.
Çok güzel, her şey güzel. Fiyatlar da biraz yüksek ama uygun olduğunu düşünüyorum. Çünkü her şey pahalı. Allah daim etsin, inşallah bereketli olur.
Mutluyuz ama bilmiyorum. <laughs> İnşallah yiyebiliriz. Herkes için hayırlı olsun. Almayı düşünüyorum ama akşam üzeri gider.